Gıda, yaşamımızın en temel ihtiyacı. Her gün soframıza gelen ürünlere güvenmek istiyoruz ancak tüm yurtta büyüyen bir sorun var: taklit ve tağşiş. Peki nedir taklit ve tağşiş? Bir ürünün gerçekte olduğundan farklı gösterilmesi, içine ucuz ve kalitesiz malzemeler katılması ya da tamamen başka bir ürün gibi pazarlanmasıdır. Bu yalnızca ekonomik bir hile değildir. Aynı zamanda sağlığımızı etkileyen ciddi bir tehlikedir. Dünya genelinde gıda güvenliği için sıkı standartlar uygulanıyor. Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu Codex Alimentarius, ülkelerin gıda yasalarının temelini oluşturuyor. Üretim süreçlerinde HACCP, riskleri daha ortaya çıkmadan kontrol altına almayı amaçlıyor. ISO 22000, çiftlikten çatala uzanan zincirin her halkasında güvenlik yönetimini şart koşuyor. Avrupa Birliği'nin Farm to Fork yaklaşımı ise gıdanın tarladan sofraya kadar tamamen izlenebilir olmasını hedefliyor. Ama tüm bu sistemlere rağmen bilinçli tüketici büyük önem taşıyor. Etiket okumak, ürünün kaynağını sorgulamak, fahiş ucuz ürünlere dikkat etmek ve güvenilir markaları tercih etmek hayati bir rol oynuyor. Unutmayalım, gıda güvenliği sadece devletlerin ve üreticilerin sorumluluğu değil, toplum olarak hepimizin ortak görevi. Her bilinçli seçim hem kendi sağlığınızı hem de gelecek nesillerin gıda güvencesini korur. Sağlığımızı korumanın tek yolu ise doğru bilgi, doğru ürün ve şeffaflık. Gıdanın gerçek değeri üreticinin emeğinde, tüketicinin farkındalığında ve sistemin güvenilirliğindedir.